Instagram Çekiliş Scripti V iki ile karşınızdayız. V bir sürümünün yoğun ilgi görmesi üzerine V ikiyi geliştirdik. Daha çok özellikleri var. Kazanan sayısını belirleyebiliyoruz, minimum etiket sayısını belirleyebiliyoruz. Her kullanıcıyı bir kez say ve yedek kazanan sayısı gibi seçenekleri ayarlayabiliriz. İstediğimiz kadar kazanan ve yedek kazanan belirleyebiliriz. Fakat bu nasıl çalışır bu sistem? Çerezlerle çalışır. Chrome veya Opera gibi tarayıcılardan girip Cookie Editor isimli uzantıyı eklemeniz gerekir. Ben daha önce eklediğim için bu şekilde görünüyor. Siz buradan uzantıyı ekle diyeceksiniz. Cookie Editörü ekledikten sonra Instagram'a gelip bir sayfayı yenileyelim. Instagram'da da P C üzerinden hesabınızın açık olması gerekmektedir. Sayfanın gelmesini bekledik ve buradan Cookie Editörü seçiyoruz. Export ve JSON diyoruz. Admin panelimize geliyoruz. Çerezleri yapıştırıp güncelle diyoruz. Evet, çerezler güncellendi. Instagram'a geri geliyoruz. Burada arama yerine çekiliş yazalım örnek vermek açısından. Fakat bunları size göstermeyip blurlayacağım. Bol yorum olan bir tane seçelim. Mesela bu, buradaki U R L'yi kopyalıyoruz. Ama bu bir etiket istemiş, iki etiket olanı bulalım. Neyse burada çok oyalanmayalım. Bir tane de olur, kopyalayalım U R L'yi. Gelelim çekiliş web sitemize. Kazanan sayısı üç seçelim, etiket sayısı en az bir diyelim. Her kullanıcıyı bir kez say ve yedek kazananda üç kişi seçelim ve çekilişi başlat diyorum ve bekliyorum. Sonuçları gizlilik açısından blurlayacağım. Bekliyoruz. Bu süreç yorumların çokluğuna göre uzayacaktır. Tahmini bir dakika içinde bize çekilişi yapacak. Evet, ondan geriye sayım başladı. Kazananlar, yedek kazananlar ve bin iki yüz elli üç yorum kriterlerimize göre bulunmuş. Hepsi burada gösteriyor. Fakat kullanıcı adlarını blurlayacağım. Sınırsız bir şekilde çekiliş yapılabilir. Script linkini açıklamaya bırakıyorum.